Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün oyuna güncellemeler geldi, yeni etkinlikler geldi, ödüller geldi, yeni toplar geldi. Onları kontrol ediyoruz. Hatta azıcık kurcalayıp biraz da top açılımı da yapıyoruz. Çok tatlı oyuncular gelmiş açıkçası. Siz kimleri çıkardınız yorumlara yazın. Ondan önce top açılımı videolarının gelmesini istiyorsanız da ne yapıyorsunuz? Like atmayı, bildirimleri açmayı, kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Hocam videoya gömçürdük beyleri. Buton kırıldı zaten ve hocam 50.000 şeyle geldik, GP ile geldik. Üzerine 3000 e-futbol puanı gelmiş. Nice. Başka ne veriyor? Oyuna yeni giriyorum. Hedefleri temizleyin, ödüller kazanın. Kardeşim temizlik imandandır. Bizden Müslümanlara da boydan gireriz.
Hemen engellendin koçum. Hemen engellendin.
Şimdi şuradan mesaj kutumuza 28 mesaj gelmiş arkadaşlar. Gerçekten hayatında hiç mesaj alamayan erkekler sadece Konami'den mesaj alıyor. Bu da üzücü bir durum.
Evet. Duygulandınız. Duygulandınız. Evet.
Olur olur, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Şurada efkarlanmayın ya, gülüyoruz, eğleniyoruz. International Cup Entry Rewards. Diyor ki International Cup giriş ödülleri. Zaten orayı ben niye İngilizce okuduysam. Uluslararası Kupa giriş ödülleri. Bu var ya milli takımlardan dolayı. Hediye MyClub göndermiş. 300 MyClub ondan bahsediyor. İyi, hiç yoktan iyidir, severiz abi. Ama bu turnuva ödülü değil. Bu giriş ödülü sadece arkadaşlar. Herkese veriyorlar eğer ülkeyi seçtiyseniz. Biz de seçtik. Bizim ülkemiz ne?
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız.
Devam edelim. eFootball Ligi ödülleri, giriş bonusu, giriş bonusu 50-60 ve maç biletleri benim, bunlar benim şeyimde olanlar. Neyimde olanlar? Maç biletinden gelen ödüller. Maç biletinden bana 100 e-futbol parası daha gelmiş. DP'ler gelmiş. Bayağı da birikmiş bir 50 e-futbol parası falan var. Ben mesajlara uzun zamandır girmiyorum. Instagram gibi olmuş lan bura. Neyse. Görüldü atalım. Konami ver paralarımızı verdi. Bayağı bir My Club'ımızda oldu. Totalde 500 My Club'a yakın, 470 My Club falan almış olduk. Onun dışında şurada bildirimlerde bir bakalım. 6 bildirim gelmiş. Konami ne yapmış? Son zamanlarda geliştirici ekibi tarafından teyit edilen sorunlar listesini aşağıda bulabilirsiniz. Top uzatmadan bitmesinden hemen önce kaleye girerse gol sayılmayabilir. Ne? Nasıl gol sayılmayabiliyor lan? Bilinen tüm sorunları gidermek için şu an elimizden geleni yapıyoruz. Hangi sorunların giderildiğini görmek için her güncellemeyle birlikte yayınlanan bilgi işte. Tamam. Ve geri diyelim abi. Rest in peace Andre Balanta. Aa, huzur içinde yat. Andre Balanta demişler. Biri vefat etmiş. Kim lan bu? Atletico Tucuman'ın oyuncusu mu vefat etmiş? Aa, ana şu an hala oynayan bir futbolcuymuş. Allah rahmet eylesin kral. Geri diyelim, pot ön izlemesi. Hocam 11-17'de gelmiş. Bunu geçiyoruz. Bu eski bildirimler. Tümünü okundu yap. Hemen Konami'ye görüldüğümüzü atamıyorum. Yazık, sakat herhalde. Çünkü biz insanları kıramayan, gönüllü atamayan insanlarız. Gönüllü atan insanlar kahpedir arkadaşlar. Şimdi bu arada gönüllü attığım bazı insanlar var.
<laughs> Ama siz hak ettiniz. Kahpeli hak ettiniz. Hocam burada geldik. Sözleşmeye geldik. Bak hele bir bak. Özel oyuncu listesinde bazı oyuncular var. Paketler var. Paketlerden yeni paket var mı? Yeni paket var mı? Ne? Kısa Marlboro Touch. Yok ha pardon, o paket o paket değildi, özür dilerim. Hocam şöyle baktığımızda yok. Yine bizim bildiğimiz paketler var. Aynı terane Belgium, Belçika. Ne oldu? Elendiniz işte. Gerizekalı. Hazard milli takımı bırakmış arkadaşlar. Yani bırakması lazımdı. Çünkü yeter. Yeter. Yani dünyanın en toksik ilişkisi o Hazard tayfa ve Belçika'dır. Ya hiç mi futbolcu yetiştiremedin? Adam 55 yıldır aynı adamlar oynuyor ya. Ayıp denen bir şey var. Neyse. Ayrıca İspanya ne oldu lan? Sen öyle Almanya'ya ayıp edersen Fas gelir ezanı okur kardeşim. Adam olacaksın. Hakim Ziyech ve bir de Eşref Hakimi maçın hakimi oldu. Devam edelim. Tamam. Kaptın espriyi, güldün, like attım bu arada. South Amerika namı namına vaka vaka Maradona abim gelmiş. Evet. Denison gelmiş. Batistuta gelmiş. Batistuta Denison bakacağız. International Cup'ta bir tane Rey Mysterio mu lan o? Ha yok. Son Heung-min. Hoş geldin hayatımın anlamı. Hoş geldik. Abi Son Heung-min istiyorum. Bu arada 95-95 mi kalıyor? Bu seviye yükseltmesi yok bunu değil mi? Trend'deymiş arkadaşlar. Keşke bir de trendde olsaydık. Hızına bakabilir miyim? Sen hızına bakabilir miyim? Hız 93, hızlanma 89. Takımı içine koysak 97. Bunun için top açılır mı? Açılır. Gakpo için top açılır mı? Gakpo Dünya Kupası'nda güzel işler yapıyor. Çocuğu istiyorlar arkadaşlar. Büyük takımlar istiyor. Galatasaray falan yani. Takım deyince. Havertz, En-Nesyri, Arrascaeta, Guardiola, Rashford. Rashford mu? Aga be ne durumlara düştün? Sen 102 ikon.
Bir zamanlar ilahtım. Şimdi tutsak oldum.
Hocam Mac Allister, Shaqiri artık onun da son Dünya Kupası'ydı. Epasi, Mboka, Rose. Şöyle baktığımızda tırt. <laughs> Ama Son Heung-min için top açılır. Ve bu topu kim açar? Tabii ben açarım. Ben açarım. Açarım bu arada. 5 hakkımız var. Tek de sonu çıkarıyoruz. Gidiyoruz lan. Sinirlendim. Haydi. Hoş geldin son. Doğarken deton oldum arkadaşlar ama siz duymadınız. Hocam son geliyor. Son geliyor. Haydi. Gülbatur geliyor. 4 ne? 4 yıldız ne ya? Oğlum benim lisede bile 5 yıldızdı lan bütün derslerim. 4 yıldız ne alaka kardeşim ya? Son gelebilir mi? Bu arada Güney Koreli futbolcuların hepsinin Instagram sayfaları Dünya Kupası'ndan sonra manyak artış uğramışlar. 60 bin takipçisi olan adamın 1,5 milyon takipçisi olmuş. Buradan bütün Sümeyye'lerin de Allah belasını versin. Puh! Devam edelim hocam. Nerede Güney Kore'yi görseler, nerede bir tane gözü çekik görseler peşine düşüyorlar. Ahlaksızlık. Hocam son gelebilir mi? Hayatımın anlamı. Gelir misin çiçeğim? Haydi haydi. Son geliyor. Bu gelir sonun ses. Geldi. Bu arada son değilse bu arkadaşlar adam değil.
Şaka, cümle kurmadım. Evet. Kimdi lan bu? Bu kimdi lan bu? Kim bu lan? Bu elemanı yüzüne Arrascaeta. Ya bu kim abi? Uruguay'da oynayan. Ha bu gol attıydı bu eleman değil mi? He he. He, Muslera oynatmazsan öyle eğlenirsin. Ya Muslera'yı oynatmayan da boydan bu arada. Yani Muslera'yı oynatmayan adam futbolcu hayırdır. Yani devam edelim. Hocam son geldi. Haydi ya. Son top açılımı olsun. Son geldi. Öyle içikine espriler. Hadi. Hadi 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 topla gel, topla gel, topla gel, gel gel. Ne olursan ol yine gel. 20 numara Hırvatistan. Kimdi lan bu? Guardiola yok, salladım şu an. İnşallah tutar. Allah'ım lütfen tut. Ne oldu lan? He, gördün mü? Guardiola'yı ben tanıyorum da Hırvat olduğunu bilmiyordum ha. Ya unutmuş da olabilirim. Olabiliyorum değil. Olabilirim. Arada Adanalı'ya bağlı. Yok IQ'mu falan moduna bağlıyorum. Çok çirkin oluyor. Ben aslında medeni bir insan. Bu arada Adanalılar da medenidir. Adanalılardan medeni olanlar boydan yani. Herkes akıllı olacak kardeşim. Hocam devam edelim. Gel. 4 yıldız ne be? 4 yıldız ne? Hasan Ali Kaldırım geliyor arkadaşlar. Şakir'i geldi. Çık hayatından Şakir'i be. Hocam son top. Son. Gelir misin? Son topta son gelse keşke, çok mutlu olurum. Çok mutlu bir son olur. Öyle sonu da birkaç kelime arasına sıkıştırdık. Ama bu kadar ya abi, manifest yaptık. 4 yıldız geliyor. Hiçbir şey yapmasaydık daha iyiydi ya. 11 numara. Baba Rashford çık hayatımdan. Hemen biz geçiyoruz. Zaten ben sonu çok sevmiyorum. Ben de Mane var, Neymar var. Yani arkadaşlar öylesine açtım. Muazzam sevinç mi? Maradona'da nasıl bir muazzam sevinç var? Ha bu o maç Maradona'sı. Ha o maç Maradona'sı. 1.64 boy ne lan? Arkadaşlar ben bunun genel özelliklerine bakmaya gidiyorum. Oynat bak. Evet hocam, Maradona'yı fullledik. Fulllediğimizde 100 oluyormuş. 99 oluyormuş ama erkek gibi 100 oluyormuş. Top kontrolü 96. Bu adamın. Top sürme hızı 90 100 lan ne 100 o.
Sen gibi kokluyorum ama sen başka bir kollarda.
Sıkı top tutma 98, duran toplar 90, hız 88, hızlanma 93, denge 95. Hocam bir şey sorabilir miyim? Sayın Guardiola baba dedi ki ben dedi topsuz koşusundan topla koşusu daha hızlı olan tek futbolcu tanırım dedi. Adı Messi dedi. Maradona topsuz 88 koşarken topla nasıl 100 koşabiliyor kardeşim? Bunu bana anlatsın biri lan. Ama Maradona'nın o maçta o pozisyonu da fenaydı ya. Ulan herkes çalmadı. Bu adamda neler var? Akrobatik bitiriş, çift vuruş, uzak mesafe plaseci, uzun mesafe şut çekme, hafif yüksekten pas, kurnazlık, Marsilya, dış plase, ara pas verme, dengeli pas, 36.5 ayağı varmış, siyah yok o yazmıyor, şaka.
Bir foot spin yazıyor sadece. Hemen heyecanlandınız hocam. Oyuna geri dönelim. Maradona için açılır mı? Tabi açılır. Batistuta gelse mutlu olunur mu? Olunmaz. Sevmiyorum Batistuta'yı.
Merhaba Mülayim abi. Merhaba canım. Bu herifi de hiç sevmem.
O da 99'u bulur gibime geliyor. Bir Batistuta fanları bana şimdi söyleyecek. O yüzden hemen Batistuta'nın da özelliklerine bakıyoruz. Oynat bakalım. Hocam fullleyince Batistuta'da 100 oluyormuş. Batistuta gelsin mi? Gelsin. Şu an ikna oldum. Ofansif baklar 96 bitecek. 92 şut gücü 94. Diğerlerinin hepsi tıkmış bu arada. Kanka ama niye 100 oluyor ki oğlum? Bunlar hepsi 100 etmez ki bu. Gücü varmış, bitiriciymiş, ofansifmiş. Pek de ölü yaprağı varmış. Teşekkür ederim kanka. Geri oyuna girelim. Hocam Dennison'a bakmaya gerek yok. Dennison'ın herkes farkında zaten. Şimdi kesin bir yazar ki abi Dennison çok iyiydi falan filan yazar ya. Dennison kardeşim. Boş ver. Mane'yi oynat. Hocam ilk topta boş döndük, haberiniz olsun. Maradona için 2000 MyClub'ımı hiç etmeye gidiyorum. Maradona gelsin. Batistuta gelsin. Erkeklerim gelsin. Hatta arkadaşlar çok şu an hissettim. 1800 MyClub'a bir tane kesin gelecek ya. Maradona ya da Batistuta gelecek. Eğer gelmezse de arkadaşlar ben adam değilim. Niye böyle bir video? Gerçi her videoda adam olma işime bir sebep çıkıyor. Boşver, bu yüzden de oluruz yani. Mesele değil. Hocam her şey Diego Armando Maradona için. Maradona'nın bir tane torunu var arkadaşlar. Babası Agüero, annesi Messi değil, hayır dur. Vaftiz babası Messi. Ya dediğim gibi dedesi de Maradona. O çocuk ne oldu o çocuk? Ne oldu? Ne yapıyor şu an? Ha, hani futbolcu olacaktı? Hani en yetenekliydi? Hani karma bir adamdı. Ne oldu?
Oggi hanno fatto bene, però domani chissà, non si sa mai, perché giovani giocatori sempre posso fare tutto la caso in campo. Eh?
Hocam 100 anlaş diyoruz. Gönderdin Konami. Yapıştırdın hayatım. Verdin epi. Verdin epi. Vermedi. Tamam, vermedi.
Ha, vermeyecek biliyorum. Vermeyecek.
Yazıklar olsun, vermezsen verme. Gosens geldi. Hocam son 11 top. Anlaş diyoruz. Yapıştır. Konami. Tamam. Sakat taklidi yaptım, gene göndermedi. Belki acır diye. Hocam holding. Bize holdingler lazım değil kardeşim. Maradona versen yeter. Holdingle işimiz yok. Yaz dizisini çekiyoruz onu. Hocam gönder. Ha, gelmiyordu ama çok şu an çok üzgünüm, çok umutsuzum arkadaşlar, ağlıyorum şu an ama içten ağlıyorum. Çünkü delikanlı adam gözyaşı akıtmaz kardeşim. Direkt kan akıtır. Neyse hocam 900 100 anlaş diyoruz hocam. Haydi son 8 topa doğru emin adımlar ilerlerken artık bir epik ışığının yanması. Artık Maradona'nın bize hi guys bro demesi, selam kızlar deyip Selena gibi gökten inmesi gerekmiyor muydu baba? Haydi bakalım. Haydi. Selena gibi olmadı. Olmadı. Hades gibi iniyor arkadaşlar. 30 numara. Kim bu? Hasan Ali Kaldırım mı? Yok. Sirigu. Tamam. Bana göre her futbolcu Hasan Ali Kaldırım'dır arkadaşlar. Hepimiz Hasan Ali Kaldırım'ız. Devam edelim. Haydi. Haydi baba. Yapış. Geliyor epik geliyor. Epik geliyor. Kim geldi? Haydi Maradona'yı gönder bize. Haydi. Maradona'yı ver. Batista'yı ver. Gönder gelsin. Haydi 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 haydi. Denison mı geldi? Anan avradım. Tek istemediğim oyuncu geldi. <laughs> Oy beni vurun vurun. Nedir çektiğim bu zulüm? Allah cezanı vermeye. Vergi borcum yüzünden arabam hacize uğradığında da ancak bu kadar üzülmüştüm arkadaşlar. Allah. Danielson ne alaka ya? Ne ya? Defol git hayatımdan Danielson. Git git, sen benim istediğim Danielson. Orada orada iki epic çıksa böyle. Böyle oha ya ay falan desek böyle yani. İnsanlar tepkimize bakarak bu gay mi dese. Yani niye olmuyor ki? Niye şu bir epic değil mesela? Ah be, inandım aslında. Çünkü çok etkileyici bir konuşma yaptım biliyor musunuz? Konami inanır dedim, yemedi. Niye? 2 senedir aynı duygu sömürüsüyle <laughs> ilerliyorum. Onlar da farkında değil. Haydi! Yok hocam. Son 3 top. Üçlü olsun güçlü olsun diyoruz. Haydi bakalım. Burada hocam Diego Armando Maradona Batistuta. Baba gelin baba. Baba neredesiniz? Ah be. Ah be. Hocam David Neres geldi. Son 2 top. Danielson çıktı sadece. Bu bizi biraz yıpratır. Haydi güzelim. Şeker ezelim. Bu sene de bekar gezip gezmeme konusunda kararsız kalabilen insanlar var arkadaşlar. Ben olsam evlenmem. Evlenen insanın aklı yoktur bu arada. Devam edelim. Haydi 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 haydi. Ah be. Arkadaşlar olmadı. Danielson'da kaldık. Yürü geldi. Konami yürü git Allah aşkına. Arkadaşlar başaramadık. Maradona'yı ve Batista'yı tekrar top açmamı istiyorsanız videoyu böyle kocaman kocaman beğenin. Yorumlarda yazın. Aç bunlar gelsin sana falan yazın. Sizin isteğiniz doğrultusunda eğer çok fazla istek olursa. Baktık beğeni de baya güzel. Yorum da baya güzel. Para yatırırız. Top açmaya devam ederiz. Ama şimdi sadece elimizde Danielson kaldı. Yapacak bir şey yok. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin.